Zamanı anlamlandırma çabamız, takvimin psikolojik ve toplumsal kökeni. İnsanlık tarihinin en derin, en evrensel sorunlarından biri şudur. Zaman nedir? Göremediğimiz, tutamadığımız ama hep hissettiğimiz, hayatımızı belirleyen bu soyut kavram, yeryüzündeki tüm kültürlerin, uygarlıkların ortak derdi olmuştur. Güneşin doğup batmasıyla, ayın evreleriyle, mevsimlerin dönüşüyle başlayan bu arayış, zamanla daha sistemli, daha mekanik bir yapıya bürünerek takvim dediğimiz düzene dönüşmüştür. Ama bu sadece pratik bir araç değildir. Takvim, insanın kendisini evrende konumlandırma biçimidir. Zamanı ölçmek aslında kendini anlamaya çalışmaktır. Doğa ritminden matematiksel zamana. İlk insanlar için zaman doğanın ritmiydi. Güneşin sıcaklığı, ayın ışığı, ağaçların yaprak döküşü, göç eden kuşlar ya da akan nehirler zamanın ta kendisiydi. Zaman soyut bir kavram değil, doğrudan deneyimlenen bir gerçeklikti. Saat yoktu ama gölge vardı. Takvim yoktu ama ay ışığı vardı. Tarım başlamadan önce bile avcı toplayıcı toplumlar belirli dönemleri anlamaya çalışarak örüntüler yakaladı. Şu yıldız göründüğünde soğuk başlıyor, ay şu evreye geldiğinde hayvanlar göç ediyor. Bu doğa merkezli zaman algısı zamanla yerini daha soyut ama daha düzenli yapılara bıraktı. İnsan sadece doğayı gözlemlemekle yetinmemeye, onu ölçmeye başladı. Bu ölçüm ihtiyacı doğrudan ihtiyaçtan doğdu. Tarım için ne zaman ekim yapılacağını bilmek hayatiydi. Göç için ne zaman yola çıkılacağını bilmek gerekiyordu. Böylece zaman ölçülebilir hale gelmeliydi. İşte takvimin kökeni tam olarak burada yatıyor. Zamanı anlamlandırmak ve yönetilebilir kılmak. Takvim, bir anlatı ve güç aracı. Takvim sadece günü, ayı ya da yılı saymak değildir. Aynı zamanda bir anlatıdır. Hangi gün kutsaldır? Hangi tarih önemlidir? Yıl ne zaman başlar? Bu soruların cevabı bir toplumun değerlerini, inançlarını ve hatta ideolojisini yansıtır. Bu nedenle takvimler yalnızca teknik araçlar değil, aynı zamanda toplumsal, kültürel ve hatta politik belgelerdir.
Örneğin Hristiyan takvimi olan Gregoryen takviminde yıl, İsa'nın doğumuna göre başlar. İslam dünyasında ise Hicri takvim, Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği yıla göre düzenlenmiştir. Yahudi takvimi dünyanın yaratılışına dayandırılır. Çin takvimi ise mitolojik hayvanlara ve ay döngüsüne dayanır. Her biri sadece zamanı değil, aynı zamanda bir anlatıyı ifade eder. Zamanın sıfır noktası bile aslında bir tercihtir. Kimin tarihi, neyin önemi esas alınır? Takvim aynı zamanda bir güç aracıdır. Fransız devrimi sırasında yeni bir takvim icat edilmesi, sadece dini geleneklerden kopmak değil, aynı zamanda topluma yeni bir düzen empoze etmekti. Sovyetler de benzer şekilde hafta düzenini değiştirmişti. Yani takvimi kontrol etmek, toplumu kontrol etmenin bir yoludur. Ne zaman çalışılacağı, ne zaman dinlenileceği, ne zaman kutlama yapılacağı, hatta ne zaman yas tutulacağı takvimle belirlenir. Zaman algımızı nasıl şekillendiriyor? Takvim sadece dış dünyayı değil, iç dünyamızı da etkiler. Tatil günleri yaklaştığında hissettiğimiz rahatlama ya da yılbaşında duyduğumuz yeni başlangıç hissi aslında zamanın yapay olarak yapılandırılmasından kaynaklanır. Takvim, psikolojimizle doğrudan ilişkilidir. Yeni yıl kararları, pazartesi diyete başlamak, hafta sonunu beklemek, bunların hepsi takvimle programlanmış psikolojik yanıtlarımızdır. Ayrıca takvim olmadan geçmiş, şimdi ve gelecek kavramları da muğlaktır. Takvim zamanın lineer bir şekilde ilerlediği fikrini pekiştirir. Ancak her kültür bunu böyle algılamaz. Bazı yerli topluluklarda zaman döngüseldir. Geçmiş ve gelecek birbirine içkindir. Bu nedenle takvim aynı zamanda zaman felsefesinin de bir yansımasıdır. Ay takvimlerinden güneş takvimlerine, İlk uygarlıkların zamanla dansı. Zamanı ölçme fikri sadece bir ihtiyacın değil, aynı zamanda insanın doğayla kurduğu ilişkinin sonucudur. Gökyüzü ilk saatimizdi. Gündüzü ve geceyi ayıran güneş, haftaları ve ayları şekillendiren ay, mevsimleri işaretleyen yıldız kümeleri. İnsanlık tarihindeki ilk takvimler bu göksel gözlemlerin bir sonucudur. Ve her uygarlık gökyüzüne bakarak kendine özgü bir zaman anlayışı geliştirmiştir. Ay takvimleri gökyüzünün döngüsel resmi.
İnsanlar ayın döngülerini çok erken fark ettiler. Hilalden dolunaya, sonra tekrar karanlık aya dönüşen bu yirmi dokuz otuz günlük süreç gözle görülebilir ve kolayca takip edilebilirdi. Bu döngüsel düzen ilk takvimlerin temelini oluşturdu. Mezopotamya uygarlıkları, özellikle Sümerler ve Babiller, ayın evrelerine dayanan ay takvimleri geliştirdiler. Bu takvimlerde her yeni ay, hilalin yeniden belirlenmesiyle başlardı. Ancak ay yılı güneş yılıyla örtüşmediğinden zamanla mevsimlerle aylar kaymaya başlıyordu. Bu sorunu çözmek için arada artık ay adı verilen fazladan aylar eklenirdi. Bu işlem interkalasyon olarak bilinir. Bu teknik modern anlamda astronomik doğruluk taşımasa da dönemi için son derece zekice bir çözümdü. Aynı zamanda ay takvimi dini ve ritüel yaşamla iç içeydi. Örneğin ayın belirli evreleri kutlamalara, yaslara ve ritüellere denk gelirdi. Ayın görünürlüğü ile toplumun ritmi senkronizeydi. Ay takvimleri bugün de bazı toplumlarda kullanılmaktadır. İslam takvimi yani Hicri takvim tamamen ayın döngülerine dayanır ve dini günler buna göre belirlenir. Ramazan ayı, Kurban Bayramı ve diğer önemli günler ayın gözlemlenmesiyle başlatılır. Güneş takvimleri, tarımsal düzenin zamanı. Ay takvimleriyle yaşamanın en büyük zorluklarından biri mevsimlerle uyumlu olmamalarıydı. Bu özellikle tarım toplumları için ciddi bir sorun teşkil etti. Ekimin, hasadın ve ürün rotasyonunun doğru yapılabilmesi için mevsimlerin düzenli olarak takip edilmesi gerekiyordu. İşte bu gereksinim güneş takvimlerinin doğmasına neden oldu. En dikkat çekici örneklerden biri Antik Mısır uygarlığıdır. Nil Nehri'nin her yıl taşma dönemi Mısırlıların yaşamı için hayatiydi. Mısırlılar bu taşkınların her yıl Sirius yıldızlarının şafak vakti doğmasıyla aynı zamana denk geldiğini fark ettiler. Bu gözlem onların üç yüz altmış beş günlük bir yıl fikrini geliştirmelerine neden oldu. Mısırlılar yılı on iki aya böldüler. Her ay otuz gün sürdü. Yıl sonunda ise beş ekstra gün eklendi. Bu beş gün genellikle tanrıların doğum günleri olarak kutlanırdı. Bu sistem ay takvimlerine göre çok daha stabil bir yapı sundu ve yılın döngüsünü mevsimlerle uyumlu hale getirdi. Ancak bu sistemde de bir eksiklik vardı. Gerçek güneş yılı yaklaşık üç yüz altmış beş nokta yirmi beş gündür. Bu nedenle her yıl sıfır nokta yirmi beş günlük bir kayma oluşuyordu ve zamanla takvim mevsimlerin gerisinde kalmaya başlıyordu. Bu sorunun çözümü daha sonra artık yıl fikriyle mümkün olacaktı.
Karma takvimler, ay ve güneşi birleştirmek. Bazı uygarlıklar ise hem ayı hem de güneşi dikkate alarak karma takvimler geliştirdi. Çin takvimi, İbrani takvimi ve Hint sistemi buna örnek verilebilir. Örneğin Çin takvimi ay döngülerine göre ayları belirlerken araya eklenen artık aylar sayesinde yılın güneşle uyumlu kalmasını sağlar. Bu sistemde on iki ya da on üç ay olabilir. Çin yeni yılı bu nedenle her yıl farklı bir tarihe denk gelir. Aynı zamanda her yıl bir hayvanla simgelenmiştir. Ejderha yılı, domuz yılı gibi. İbrani takvimi de benzer şekilde ay esaslıdır ama mevsimlerle uyum için güneşle senkronize edilir. Her on dokuz yılda yedi kez fazladan ay eklenir. Bu sistem sayesinde dini bayramlar mevsim dışına çıkamaz. Bu erken dönem takvimler sadece tarımsal değil, aynı zamanda astronomik bilgi birikiminin de göstergesiydi. Yıldızların, gezegenlerin ve gök cisimlerinin döngüleri gözlemlenerek belirli desenler oluşturulmuştu. Stonehenge, Goseck Çemberi, Nabta Playa gibi antik yapılarda astronomik hizalamalar görüyoruz. Bu, insanın çok erken dönemlerde zamanı ölçmeye ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Roma'dan Jülyen takvimine, zaman üzerinde güç mücadelesi. Zamanı ölçmek bir ihtiyaç olduğu kadar tarih boyunca bir güç sembolü de olmuştur. Takvimi kontrol eden aynı zamanda toplumu da şekillendirir. Roma İmparatorluğu'nun zaman üzerindeki etkisi yalnızca Batı uygarlığına bıraktığı mimari, hukuk ve dil mirasıyla değil, takvim sistemiyle de derin bir iz bırakmıştır. Jülyen takvimi bugünkü Gregoryen sistemin atasıdır ve zamanın evrenselleşmesinde önemli bir dönüm noktasıdır. Roma'nın ilk takvimi kaotik başlangıç. Roma'nın ilk takvimi geleneksel anlatılara göre milattan önce sekizinci yüzyılda kurucu Kral Romulus tarafından oluşturulmuştu. Bu takvim yalnızca on aydan oluşuyordu ve yıl üç yüz dört gün sürüyordu. Ocak ve Şubat ayları bu sistemde yer almıyordu. Takvim baharda, Mart ayında başlıyor ve Aralık ile sona eriyordu. Yılın kalan altmış bir günü ise taksim edilmemiş zaman olarak kalıyordu. Yani resmen takvim dışında boş zamandı. Bu sistem hem tarımsal hem de idari anlamda büyük sorunlar doğuruyordu. Zamanla aylar mevsimlerle uyuşmaz hale geldi. Bu nedenle milattan önce yedinci yüzyılda Kral Numa Pompilius tarafından reform yapıldı ve yıl on iki aya çıkarıldı. Ocak ve Şubat ayları eklendi. Ancak yine de Roma takvimi dini bayramlara, siyasi dönemlere ve rahip sınıfının keyfi düzenlemelerine açık bir sistemdi.
Yıl uzunlukları sürekli değişiyordu. Halk zamanla koptu, mevsimler şaştı. Jules Caesar ve reform ihtiyacı. Milattan önce birinci yüzyıla gelindiğinde takvim o kadar dağınık hale gelmişti ki bahar ayları kışta yaşanıyor, tarım takvimi bozuluyor, dini bayramlar olması gereken zamanların dışına taşıyordu. Bu karmaşaya bir son vermek isteyen kişi Jules Caesar oldu. Sezar, Mısır'a yaptığı gezide İskenderiyeli astronom Sosigenes ile tanıştı. Sosigenes, Mısırlıların kullandığı üç yüz altmış beş günlük güneş yılına dayalı takvim sisteminin doğruluğundan bahsetti. Sezar bu öneriyi dikkate aldı ve Roma'nın geleneksel takvimini tamamen terk ederek Julian takvimini yürürlüğe soktu. Bu reform milattan önce kırk altı yılında başlatıldı ve milattan önce kırk beş yılında resmen uygulamaya geçti. Julian takviminin yapısı. Yeni takvim üç yüz altmış beş gün esasına dayanıyordu ve her dört yılda bir güneş yılındaki sıfır nokta yirmi beş günlük farkı dengelemek için artık yıl eklenecekti. Artık yıl uygulaması Şubat ayına bir gün ekleyerek yirmi dokuz gün yapılmasını öngörüyordu. Julian takvimi yılı on iki aya böldü. Ayların sıralaması ve gün sayıları modern sistemle çok benzerdi. Ancak bazı ay isimleri zamanla değişiklik gösterdi. Örneğin Quintilis ayı Sezar'ın ölümünden sonra Julius olarak anılmaya başlandı. Daha sonra Augustus adını taşıyan bir ay da takvime eklendi. Böylece takvim yalnızca zamanı değil, imparatorların gücünü de yansıtan bir mecra haline geldi. Zamanın politikleşmesi. Julian takvimi sadece teknik bir düzenleme değildi. Aynı zamanda politik bir manifestoydu. Roma İmparatorluğu'nun büyüklüğü ve merkeziyetçiliği zamanın standartizasyonunu gerekli kılıyordu. Bu yeni takvim sayesinde imparatorluk topraklarında birlikte hareket etme, vergilendirme, dini törenlerin eş zamanlı yapılması gibi birçok yönetimsel kolaylık sağlandı. Ayrıca bu takvim, Sezar'ın halk üzerindeki etkisini pekiştiren bir propaganda aracına dönüştü. Zamanın standartizasyonu aynı zamanda Roma'nın siyasi ve kültürel üstünlüğünün bir simgesiydi. Başka uygarlıklar bu takvimi benimsedikçe Roma'nın gücü coğrafi sınırların ötesine taşındı. Julian takvimi çağının en gelişmiş sistemlerinden biri olsa da tamamen kusursuz değildi. Her dört yılda bir eklenen gün, yılda on bir dakikalık bir fazlalık yaratıyordu. Bu, yüzyıllar içinde ciddi bir sapmaya neden oldu. Örneğin bin yıl içinde mevsimler yaklaşık yedi gün kaydı. Bahar ekinoksu olması gereken tarihten sapmaya başladı. Bu durum on altıncı yüzyılda Gregoryen reformunu zorunlu kılacaktı.
Gregoryen takvimi ve modernleşen zaman algısı. Takvim yalnızca günü öğrenme aracı değildir. Tarih boyunca bir uygarlığın dünya görüşünü, bilimsel düzeyini ve yönetsel ihtiyaçlarını yansıtan en temel yapılardan biri olmuştur. Ancak her sistem gibi zamanla güncelliğini ve doğruluğunu yitirir. Jülyen takvimi de bu kaderden kaçamamış, mevsimlerle uyumsuzluk gösterdiği gerekçesiyle yerini yeni bir düzene bırakmak zorunda kalmıştır. İşte bu noktada Gregoryen takvimi devreye girmiştir. Jülyen takvimi her dört yılda bir artık yıl ekleyerek Güneş yılının üç yüz altmış beş nokta yirmi beş gün olduğuna göre ayarlanmıştı. Ancak aslında Güneş yılı ortalama olarak üç yüz altmış beş nokta yirmi dört gün sürer. Bu fark her yıl için yaklaşık on bir dakika on dört saniye küçük gibi görünse de yüzyıllar içerisinde büyük bir sapma yaratır. Bu sapmanın en dikkat çeken sonucu bahar ekinoksunun kayması oldu. Ekinoks, gece ve gündüzün eşit olduğu ve ilkbaharın başladığı gündür. Jülyen sistemin başlangıcında bu tarih yirmi bir Mart olarak kabul edilmişti. Ancak on altıncı yüzyıla gelindiğinde ekinoks on bir Mart civarına kaymıştı. Bu kayma sadece mevsimlerle ilgili teknik bir sorun değildi. Aynı zamanda Paskalya Bayramı gibi Hristiyan dünyası için büyük önem taşıyan dini günlerin doğru tarihte kutlanamamasına neden oluyordu. Kilise için bu ciddi bir inanç sorunu haline gelmişti. Bu sorunu çözmek için on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi harekete geçti. Papa on üçüncü Gregorius, bin beş yüz yetmiş yedi yılında astronomlar ve matematikçilerden oluşan bir kurul kurdu. Bu kurulun başında dönemin saygın bilginlerinden Christopher Clavius ve Aloysius Lilius vardı. Hazırlanan yeni takvim sistemi bin beş yüz seksen iki yılında resmen yürürlüğe girdi ve Gregoryen takvimi adını aldı. Reformun en önemli adımı takvimin mevsimlerle tekrar senkronize edilmesiydi. Bunun için dört Ekim bin beş yüz seksen ikiyi doğrudan on beş Ekim bin beş yüz seksen iki olarak takip ettirdiler. Yani on günlük bir zaman dilimi takvimden silindi. Ayrıca artık yıl sisteminde de önemli bir düzenleme yapıldı. dört ile tam bölünen yıllar artık yıl olmaya devam edecekti. Ancak yüz yıla denk gelen yıllar sadece dört yüz ile bölünebiliyorsa artık yılı kabul edilecekti. Örneğin bin altı yüz yılı artık yıl sayıldı ama bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz sayılmadı. Bu yöntem Jülyen takviminin yıllık on bir dakikalık sapmasını dengeleyerek takvimi uzun vadede sabit tutmayı başardı.
Katolik Avrupa'da Gregoryen takvimi hızla benimsendi. Ancak bu takvim sadece bilimsel bir reform değil, aynı zamanda Katolik Kilisesi'nin bir kararı olduğundan Protestan ve Ortodoks ülkeler bu değişikliği hemen kabul etmedi. İngiltere ve kolonileri Gregoryen takvimine ancak bin yedi yüz elli iki yılında geçti. Bu tarihe kadar İngiltere'de yılın başlangıcı yirmi beş Mart kabul ediliyordu ve yıl on bir gün gerideydi. İngiltere'de takvimin düzeltildiği yıl iki Eylül bin yedi yüz elli ikiyi doğrudan on dört Eylül bin yedi yüz elli iki takip etti. Rusya, Gregoryen takvimine çok daha geç, bin dokuz yüz on sekiz yılında geçti. Hala Ortodoks kiliselerinde dini törenler Julian takvimine göre düzenlenir. Türkiye ise bu reforma bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde resmi olarak geçerek uluslararası zaman sistemine entegre oldu. Gregoryen takvimi bugün dünya üzerinde en yaygın kullanılan takvim sistemidir. Sadece dini nedenlerle farklı takvimleri tercih eden bazı topluluklar dışında uluslararası ilişkiler, bilim, ekonomi ve eğitim gibi tüm küresel sistemler bu takvimi temel alır. Takvim bu haliyle zamanın sadece ölçülmesini değil, standartizasyonunu, senkronizasyonunu ve kontrolünü sağlar. Aynı zamanda dijital çağda zaman damgaları, planlama sistemleri, veri kayıtları ve iletişim sistemleri hep bu takvime bağlıdır. Bu, takvimi sadece bir tarih çizelgesi olmaktan çıkarıp bir altyapı sistemi haline getirir. Her kültürün zamanı ölçme biçimi o toplumun doğayla, kutsalla, yaşamla kurduğu ilişkinin aynasıdır. Takvim yalnızca bir ölçüm sistemi değil, bir dünya görüşüdür. Bir toplum yılı nereden başlatır, hangi günleri kutsal kabul eder, ayları nasıl isimlendirir? Bütün bunlar o kültürün tarihini, değerlerini ve kolektif hafızasını yansıtır. Gregoryen takvimi bugün uluslararası standart haline gelmiş olsa da birçok toplum hala kendi geleneksel takvimlerini dini, kültürel ve sembolik nedenlerle kullanmaya devam eder. İslam dünyasında kullanılan Hicri takvim tamamen ayın döngülerine dayalıdır. Bu takvimde bir yıl on iki ay ve yaklaşık üç yüz elli dört gündür. Bu, güneş yılından yaklaşık on bir gün daha kısadır. Bu nedenle Hicri takvimle belirlenen dini günler, Gregoryen takvimine göre her yıl biraz daha erken gelir. Bu takvimin başlangıcı Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicresiyle başlar. Hicri takvimde aylar gözlemlenerek başlatılır. Bu nedenle Ramazan ayı veya Kurban Bayramı gibi önemli günler ayın ilk hilalinin görülmesine göre ilan edilir.
Takvimin bu özelliği doğayla ve gökyüzüyle doğrudan temas halinde olmayı gerektirir. Bu takvim sadece dini bayramların tarihini belirlemez. Aynı zamanda Müslümanların oruç, hac, zekat gibi ibadetlerinde temel referans noktasıdır. Dolayısıyla Hicri takvim, Müslüman yaşamının zamanla olan ilişkisini kutsal bir çerçevede düzenler. Yahudi toplumu zaman anlayışında ay ve güneşi birlikte kullanan karma bir takvim geliştirmiştir. Yahudi takvimi hem ay döngülerine göre ayların uzunluğunu belirler hem de güneş yılına uyum sağlamak için belirli aralıklarla artık ay ekler. Bu sistem on dokuz yıllık bir döngüde yedi yıl boyunca bir on üçüncü ayın eklenmesiyle işler. Bu yapı sayesinde Yahudi dini bayramları yılın hep aynı mevsimlerine denk gelir. Örneğin Hamursuz Bayramı her zaman ilkbahara, Kefaret Günü sonbahara denk gelir. Takvim aynı zamanda haftanın günlerini de belirler. Örneğin Şabat haftanın kutsal günüdür ve Tanrı'nın evreni yaratmayı tamamladıktan sonra dinlendiğine inanılarak ibadetle geçirilir. Çin takvimi de ay-güneş temelli bir sistemdir ve hem tarım hem de ritüel yaşamla iç içedir. Çin yeni yılı Gregoryen takvimine göre her yıl farklı bir tarihe denk gelir. Çünkü yeni yıl ilkbahar mevsimiyle birlikte başlar ve genellikle Ocak sonu ile Şubat ortası arasında denk gelir. Her yıl on iki hayvandan biriyle temsil edilir. Fare, öküz, kaplan, tavşan, ejderha, yılan, at, keçi, maymun, horoz, köpek ve domuz. Bu döngü her on iki yılda bir tekrar eder. Ayrıca her yılın bir elementi vardır. Bu karmaşık yapı hem zamanın akışını sembolize eder hem de bireylerin kişilik özelliklerini, şanslarını ve kaderlerini etkilediğine inanılır. Çin takvimi hala doğum tarihlerini, düğün tarihlerini, iş kurma zamanlarını belirlemede etkin bir şekilde kullanılır. Bu takvim sadece zamanı düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda bireyin evrenle uyumunu da belirlemeye çalışır. Hindistan'da tek bir takvim yoktur. Farklı bölgeler, farklı geleneklere göre farklı takvim sistemleri kullanır. Ancak genel olarak Panchanga adı verilen karmaşık bir sistem mevcuttur. Bu takvim gün, ayın günü, yıldız evresi, yoga ve karana gibi beş unsurdan oluşur. Hindu takviminde zaman sadece lineer bir ilerleme değildir. Aynı zamanda döngüseldir. Yuga adı verilen dev zaman dilimleri evrenin yaratılış ve yıkılış döngülerini tanımlar. Hindu takvimleri hem ay döngülerini hem de güneşin burçlardaki hareketini dikkate alır. Dini bayramların, ritüellerin, oruçların tarihi buna göre hesaplanır.
Diğer takvim sistemleri. Budist takvimi özellikle Güneydoğu Asya ülkelerinde kullanılır. Buda'nın Nirvana'ya eriştiği yıl başlangıç kabul edilir. İran takvimi. Güneş temelli ve astronomik doğruluğu çok yüksek bir sistemdir. Bugün İran'da hala resmi takvimdir. Etiyopyan takvimi on üç ay içerir ve Gregoryen takvimine göre yedi sekiz yıl geridedir. Her biri sadece zamanın ölçülüş biçimini değil, aynı zamanda o toplumun evren anlayışını, inancını ve kültürel kimliğini yansıtır. Modern dönemde takvimin evrenselleşmesi ve dijitalleşme. Takvim, tarih boyunca gökyüzüyle kurulan ilişkiden doğmuş olsa da zamanla yönetimin, iletişimin, ticaretin ve bilimin merkezine yerleşmiştir. Modern dünyada takvim yalnızca kişisel planlamalar ve bayram günleri için değil, devlet işleyişinden teknoloji sistemlerine kadar her alanın altyapısını oluşturur. Özellikle sanayi devrimiyle başlayan süreç, bilgi çağında dijitalleşmeyle birleşmiş ve takvimi bambaşka bir boyuta taşımıştır. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda yaşanan sanayi devrimi insanların zaman algısını kökten değiştirdi. Öncesinde zaman, köy çanları, ezanlar, mevsimler ve güneşin hareketiyle ölçülüyordu. Ancak fabrikaların, trenlerin, makinelerin ortaya çıkmasıyla birlikte dakikalar ve saniyeler gündelik hayatın vazgeçilmez ölçüleri haline geldi. Tren seferlerinin zamanında gerçekleşmesi için standart saat dilimleri oluşturuldu. Bu da takvimin ve zamanın yalnızca bölgesel değil, küresel düzeyde senkronize edilmesini zorunlu kıldı. bin sekiz yüz seksen dörtte Washington'da düzenlenen Uluslararası Meridyen Konferansı ile Greenwich sıfır meridyen olarak kabul edildi ve Uluslararası Zaman Sistemi kuruldu. Takvim artık gökyüzüne değil, makinelerin ritmine, üretim takvimlerine ve uluslararası programlara göre şekillenmeye başladı. yirminci yüzyıla gelindiğinde Gregoryen takvimi dünya üzerindeki en yaygın kullanılan sistem haline geldi. Diplomatik ilişkiler, ticaret anlaşmaları, hava yolu ulaşımı, eğitim takvimleri gibi alanlarda evrensel bir referans noktası oluşturuldu. Bu evrensellik farklı kültürlerin kendi geleneksel takvimlerini tamamen terk ettiği anlamına gelmese de resmi ve ekonomik işlemlerde Gregoryen takvim baskın haline geldi. Türkiye gibi birçok ülke Cumhuriyet reformları kapsamında Gregoryen takvime geçerek küresel zaman sistemine entegre oldu. Bilgisayar sistemlerinin yaygınlaşmasıyla birlikte takvim, dijital bir yapı olarak yeniden tanımlandı. Günümüzde telefonlarımızda, e-posta uygulamalarında, sağlık sistemlerinde, banka sistemlerinde, hatta sosyal medya algoritmalarında kullanılan zaman damgaları hep bu takvime dayalıdır.
Örneğin bir e-posta gönderildiğinde ya da bir dosya yüklendiğinde sistem o veriye otomatik olarak zaman damgası atar. Bu zaman damgaları olmadan dijital verilerin kimliği olmaz. Takvim artık bir veri kimliklendirme aracına dönüşmüştür. İnternette bir etkinlik planlamak, bir uçuş rezervasyonu yapmak, Zoom toplantısı ayarlamak, bunların hepsi eş zamanlı ve hatasız bir takvim sistemi gerektirir. Takvim artık bir defterdeki sayfalar değil, kodu olan, algoritması olan sistematik bir yapıdır. İnsan zamanı kontrol etmeye çalışsa da onun karşısında hep geçicilik hissiyle baş başa kalır. Takvim, zamanla baş etmenin bir yoludur. Ama aynı zamanda onun geçiciliğini fark ettikçe ölümlülüğün bilincine varırız. Bu yüzden bazı kültürlerde takvim, ölüm ve yeniden doğuş döngüsünü anlatır. Örneğin Meksika'daki Ölüler Günü yılın belirli bir zamanında ataların ruhlarını anmakla kalmaz, aynı zamanda zamanın ruhlarla örülü olduğunu simgeler. Takvimler bu anlamda sadece günleri değil, duyguları, ritüelleri, anıları ve özlemleri de taşır. Tarihin en eski dönemlerinden bugüne takvim, gökyüzünü izleyen çobanların, devrim yapan liderlerin, tarla süren çiftçilerin, dua eden dervişlerin, laboratuvarda çalışan bilim insanlarının, günlük plan yapan öğrencilerin hayatında var oldu. Ve her biri için takvim aynı evrenin farklı yansımalarıydı. Bugün dijital takvimlerle günümüzü planlarken geçmişin derinliğinde takvimin sadece bir zaman cetveli değil, insanlık tarihinin korkularının, umutlarının, inançlarının ve hayal gücünün bir ürünü olduğunu hatırlamalıyız. Çünkü takvim sadece zamanı değil, insanı anlatır.